Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte böyle bir silah oyunu oynuyoruz.
Evet arkadaşlar. Bugün video çekmeyi düşündük ve evet oynuyor Alperen. Ve bakalım Minecraft gibi bir şey bu.
Şunu direkt öldüreyim ben. Hayır, geliyor. Aşağı düşecektim ha.
Anam.
Allah.
Öldür artık ha. Lan pistol.
Öl.
Ölmüyor, ölmüyor.
Arkadaşlar ya ölme ha, gel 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 gel. Gel gel. Allah mermi bitti, yere düştüm.
Aa.
Allah bin veren. Bir daha oynayacağız arkadaşlar. Şunu hemen çıkartalım.
Arkadaşlar bu Yandex'ten.
Evet, Yandex'ten oynuyoruz bu oyunu. Siz de oynamak isterseniz. Hemen vurayım mı? Tamam, bu gitti. Aa, vuruyor.
Hadi artık.
Hah, geliyor. Şundan can geliyor. Bunu şöyle. Şu yüze bak ya. Şu yüze bak arkadaşlar ya.
Nasıl yapacaksın şimdi sen bunu? Ben oyunu bilmiyorum arkadaşlar bu arada.
Ben oynadım vallahi. Aa. Şimdi hop hop hop.
Aha mermi bitti. Kaç. <laughs>
Al şunu.
Yedekten mi?
Oh, mermi geldi.
10 tane kaldı.
Dur ekle.
Yavaş.
Oh, can aldım. Şimdi sniper'ın şeye gitmişti değil mi?
Arkadaşlar. Çok güzel.
Nerede? Allah, canım 4.
Arkadaşlar.
O orada cam mı var? Yok cam.
Böyle böyle. Aha orada yan var. Şunu öldürüp oraya gitmem lazım. Allah belanı.
Anladım. Lan mal mısın? Arkadaşlar. Aha.
Bir uzun. Arkadaşlar ya. Öldüremiyorum valla.
Can gitti.
Ah. Allah belanı.
Ben
Tamam oynarsa bir tur daha oynayayım, ondan sonra sende olsun abi. Arkadaşlar ya.
Ne güzel gidiyordun lan.
Dur bekle. İlk dakikadan şunu öldürdüm. Öldürdüm. Gel lan adam sanki.
Mal mısın?
Aa burada. Allah senin belanı. İstemiyorum.
Öldü öldü öldü.
Bu sniper'ı sonra ekleyeceğim. Şimdi şunu alayım. Düşmeyeyim yere. Gittin. Allah mermisi de kalmamış. Allah Allah.
Gitti.
Aa, abime veriyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Abi oyun nasıl oynanır? Tabii ki de medium'la.
Arkadaşlar. Oyunu oynarken susabiliyoruz çünkü bazen kontrolümüzü alamıyoruz değil mi abi? Aa, vuramadım ya. Bende de oluyor hep bu. Aa, yere düşerse 3 hakkın var ha.
Ananı.
Ondan sonra ben de 3 hak 3 tane oynadım ben.
Ananı. Arkadaşlar öldüm. Oğlum ben.
Aa, bir hakkın gitti. Yazıyorum elime bir hak.
Abi şimdi ben bir sudakini öldüreyim.
Şimdi oradaki ölmüyor işte ya.
Sudakini mi?
Evet. Oradakini öldür. Allah geliyor.
Geliyor.
Sık sık hep sık.
Bu bir.
Oradan güçlü adam gelecek.
Nerede şey?
Şurada. Sniper sana ekle geliyor.
Bu bir. Ne? Ya oğlum.
Şunu yere düşecek. Oha lan. Öldü.
Öldüm. Durun arkadaşlar. Ben bir koşayım. O da cam mı vardı? Nerede cam vardı?
Öldü.
Nerede cam vardı?
Orada can vardı ya.
Söyle. Nerede cam vardı? Suda mı?
Ha, şu adamı öldürünce. Bak sniper al, sniper al.
Su mu?
Al dürbüne. Şurada yeşilli var ya. Çık.
Su mu?
Şurada yeşilli. Ondan can çıkıyor.
Oğlum şunları öldürmemiz lazım arkadaşlar.
Ondan can çıkıyor. Aa, bir gitti. Diğerinde orada kaslı adam var aşağıda, Allah geliyor.
Geliyor. Bahane bana.
Ha, arkadaşlar. Onun şey var, silah yok muymuş onun?
Tamam.
Bunlar silah çok güzel oluyor. Sniper olunca çok kötü. Hızlı koşma da varmış lan. Daha yeni fark ediyorum ben, hızlı koşma da varmış.
Su mu?
O.
Arkadaşlar.
Tamam.
Nerede lan?
Şimdi tuvalet geliyor şimdi.
Nerede lan?
Geliyor.
Ya Alperen can nerede? Can can.
Ya bitti, aldım. Al öldü.
Ya Alperen can.
Yere düştün.
Ya nasıl alıyoruz canı?
Ya üstüne doğru gidiyorsun.
Nasıl alıyoruz?
3 hakkın gitti.
Abi ben canı falan filan görmedim. Can da bir daha atmadı arkadaşlar.
Dur göstereceğim sana şimdi.
Bu nasıl bir oyun ya?
Aa, göstereceğim şimdi ben sana.
Minecraft'ta açıyorsun Alperen şey göndermiş gibi.
Tamam, bundan sonra başka oyun oynarız. Bak. Böyle oynar arkadaş. Şimdi arkadaşlar oyuna ben geçtim. Gelsin o. Gitti. Gel sen de.
O.
Ha, buradan geldi. Bu da gitti. Bu da gitti. Tamam, burayı temizledim. Onlar gelecek şimdi. Bak. Yere atmış olabilirsin. Bak, bak burada. Savaş bilgisi var.
He.
Şimdi pap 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 pap.
Okay.
Adam çok güzel silah var.
Tamam alsana.
Ben bunu niye kullanıyorum lan? Buraya geçti.
Arkadaşlar bu oyunu bitirmeden
Ya bir hakkım gitti ya. Bir hakkım gitti. Hard'ı seçiyorum arkadaşlar. Bakayım hard nasıl.
Hard çok zor. Arkadaşlar.
Arkadaşlar pil gidiyor.
Pil gidiyor ya. Hadi Alperen.
Birazdan kapatırız. Bismillahirrahmanirrahim. İlk Allah. Gelmesin gelmesin vallahi bilmem. Şunu da hızlı geliyor.
Sen öldün.
Git git git. Hard'ı seçtim ama. Baba bu da iyi vallahi. İlk dakikadan öldüremedim. Allah belanı.
Bıçakla yap bence.
Lan ben açmadım şunu.
Öldüm, öldüm, öldüm.
Allah. Bir canım daha vardı.
Bir dakika.
Arkadaşlar hızlı bitirmem lazım. Bu sefer Ice'a deneyelim. Ice nasıl olacak bir bakalım.
Easy.
Arkadaşlar ilk dakikadan ayağına şunu da öldürü.
Alperen. Gidiyorlar.
Bismillah. Oğlum sen.
Ya yeter Alperen. Şunu al. Uzi'yi kullan. Uzi.
Bunu
Tamam o. Gel yerine. Hadi artık.
surat ne? Bu surat ne?
Daha. İleride de var değil mi?
Şurada can olmalı lazım.
Can atmadı.
Atladım. Aldım alayım.
Sniper'ı kullan. Sniper nerede? Sniper'ı kullan. Heh. Alperen orada orada.
Abi bekle bakayım.
Görmüyor musun? Şurada değil.
Oo. Bak her an birisi gelebilir. Bana seslen. Ne?
Bence o kenara atla.
Atladım zaten. Sniper'la birisini öldürür müyüm? Sniper'la birisini öldüreceğim.
Su evdekini öldür.
Aa, şunu öldürebilirsem. Oo, can da çık. Yok yok. O canı almaya gidiyorum. Ama silah değişti.
Ben
Sıkıntı etme.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel gidiyorum.
Çok güzel gidiyorsun ama can.
Aa, geldi.
Şu anda 5 kişi. 4 kişi.
Gelme lan.
Mal mısın? Sen yeter.
Tamam. 3 kişi. Bir. Diğeri nerede?
Direği o da ise Joker olan. Su diğer şeydi herhalde.
Joker'i öldürdüm ben.
Alperen.
Yavaş.
Bir baksana hele.
Canım hiç. Aha.
Aa helikoptere gideceksin.
Ne?
Helikoptere git git hemen.
Oy arkadaşlar. 500 Tamam ha.
Easy deme.
İyi de bitirdim.
Evet arkadaşlar. Şimdi başka bir oyuna geçiyoruz.
Arkadaşlar reklam kapanabilir. Yok bundan çık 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 çık. Çık.
Neden yapacağız?
Çarpıya bas. Çarpıya bas.
Evet.
Heh, tamam arkadaşlar.
Şimdi buna geçelim mi?
Geç.
Evet arkadaşlar, araba geliştirme oyunu.
Arkadaşlar ben bir dakikalığına bir yere gidiyorum. Abim biraz sizle konuşsun. Ben arkadaşlar sana emanet abi.
Arkadaşlar bayağıdır video çekmiyorduk. Çekemiyorduk da. Çünkü çok işimiz vardı falan filan falan. Evet. Sonra ne bileyim başladık şeye. Aynen arkadaşlar, sonra falan uğraştık öyle. Çok işimiz vardı. Evet. Çok güzel kazandık. 2 200.
Ben geldim arkadaşlar. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler abone olmayı, like etmeyi unutmasın.
Abone olsun.
Birer birer olsun. Bu oyun çok güzel.
Dur Alperen ya, dur. Amına ya. Arkadaşlar çok kötü.
Çok kötü yaptım. Arkadaşlar ya.
Ya Alperen bu şey olsa
Ne çok ver.
3 tane. Yine aynı.
Tam 3 tane.
Evet.
Arkadaşlar karşınıza reklam çıkabilir. Haberiniz olsun.
48 alsak ya. Evet arkadaşlar 29
Evet arkadaşlar 29 30.
30 iyi.
İyi yarış arabası çıktı ha.
Arkadaşlar bir de işte
3 özel.
verdik. Bakalım arkadaşlar bir şey o seviye diyor. Zikada. Seviyeyi bir atlayalım.
Seviye.
Evet.
Zikar.
Alın yüzde kaç olmuş vardı? %4 olmuş. Sen de oyna, bunu bitirelim.
Bir üç tur oynayalım arkadaşlar.
Bir de 3 tur oynayalım. Bitirsen hemen.
Evet, bitiririm üç turumu. Aa, yanlış aldım.
Alperen.
Ya Alperen ya. Alperen. İyice delirdi.
İyice delirdim arkadaşlar ya.
Hadi bu şey olsun. Olmuyor olmuyor. Aa, oldu mu?
Yok, olmuyor.
Ne oluyor? Aa, şimdi git.
Şimdi girin.
Para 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 para. Para para para.
Aa, ben alıyorum.
Para para para. Evet.
41 abimden daha iyi oynadım.
Ama benim oyun kasmışsın.
Ama abim yine 3x ya. Şimdi arkadaşlar
Like atmayı unutmayın bu arada.
Evet.